Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni ve muhteşem görüntüler paylaşacağım. Bunun için kanalımı izlemeye devam edin. En son ve en yeni görüntüler için Yeşil Perde kanalını izlemede kalın. Özge Yağız ve Gökberk Demirci çiftinden yeni haber geldi. Sosyal medyada ilginç paylaşımlar yapan iki muhteşem isim Özge ve Gökberk'in aşk dolu paylaşımları ve ilginç görüntüleri gündem oldu. Yepyeni paylaşımlarıyla gündemi sarsan iki muhteşem ismin göz görüntüsü ve yepyeni paylaşımı sizler için. Arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Yeni görüntülerde ve yeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.